Klasör ayarları modülümüzde program klasörü, veri klasörü, rapor klasörü ve resim klasörü olarak programımızda kullandığımız 4 ayrı klasörün yollarını belirliyoruz. Bu yolları değiştirmek için bir adet Drive 1 isminde sürücülerin listesi, bir adet Dir 1 isminde klasörlerin listesinin bulunduğu bir nesne ve 4 adet her klasör ayarı için ayrı şekilde text box'ımız ve option butonlarımız var. 2 adet kaydet butonumuz ve iptal butonumuz var. Burada yapmamız gereken seçili sürücüye göre, düzeltiyorum, seçili sürücüye göre Dir 1'deki klasörün listesinin düzenlenmesi ve çift tıklama ile buradaki bilginin hangi text üzerinde isek ona atmaya gerekmektedir. Kaydet butonu ile yapmış olduğumuz değişiklikleri kaydeder, iptal butonu ile hiçbir değişiklik yapmadan bu modülden çıkarız. Bu modülde yapacağımız işlemleri sırasıyla görelim. Öncelikle kendimize değişkenler hazırlıyoruz. Bu değişkenlerimiz bu modül içerisinde gerekli olduğu için bu modülün içerisinde kullanıyoruz. Command 2 yani kaydet butonumuza tıkladığımızda yapılacak işlemler burada bulunmaktadır. Burada geçici olarak kullandığımız ve herhangi bir tanımlama yapmadığımız Pro adında bir değişkenimize ini dosyasından okumuş olduğumuz klasör path olarak daha önce belirtmiştik ini dosyamızın yolu ve ayar ini dosyasından ayarlar bölümü altındaki ProPath değişkenini düzenliyoruz. Text 1.0 indeksli tekstimizden bilgiyi alıyoruz. Yani program, düzeltiyorum, program klasörü yaptığımız, düzeltiyorum, program klasörü text box'ımızın verisini ini dosyamıza yazdırıyoruz. Modül 2'de anlattığımız read in'lerde burada write to ini yani ini dosyasına yazmak için kullanıyoruz. Yine data dosyası için basitçe dat değişkeniyle aynı işlemi yapıyoruz. Raporlar için aynı şekilde, resim için aynı şekilde. Ve bu aldığımız bilgileri yine program içerisinde kullandığımız için ProPath'e güncelliyoruz. DatPath'e güncelliyoruz ve rapor ve resim için de aynı işlemleri yapıyoruz.
Burada res değişkeninin doğru olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bu herhangi bir tanesi için yeterlidir. Res, ben en son kullandığım res olduğu için onu kontrol ettim. Bu da bize ayarların ini dosyasında doğru olarak kaydedilip kaydedilmediği verisini verecektir. Eğer res değişkenine write to ini fonksiyonu ile işlem yapılabildiyse değerimiz doğru olacaktır. Dolayısıyla kaydedildiğini belirtecektir. Burada message box açılıp ayarlar kaydedildi mesajını verecektir. Kayıt onay başlığı altında işlenecektir. Eğer respatch değişkeni false yani kaydedilemedi ise bu sefer ayarlar kaydedilemedi mesajı bize iletilecektir. Daha sonra Command 3 click kısmına yani iptal butonuna bastığımızda formumuzu bellekten kaldırıyoruz. Dir bir change'de yani bizim üzerinde bulunduğumuz sürücünün hangi klasöründe isek çift tıklama işlemi ya da tek tıklama işlemi yapıldığında bir değişim gerçekleşecektir. Bu değişim sonrasında aynı veri dir bir change'i daha sonra anlatacağım. Form load kısmında ilk öncelikle hangi bilginin üzerinde olduğumuzu belirtmek için option 1.0'ın üzerine konumlanıyoruz ve bunun değerini 1 yani seçili hale getiriyoruz. Daha sonra ilk patch olarak belirttiğimiz değişkene dir 1 patch'teki veriyi alıyoruz. Yani üzerinde olduğumuz son veriyi alıyoruz. Bunların akabinde text 1.0, text 1.1, text 1.2 ve 3 için gerekli olan bilgileri ini'den okunduğu için bu bilgiler textlerin içerisinden ini'de aldığımız propatch, dotPatch, repatch ve respatch program başında aldığımız verileri text tuşları düzeltiyorum. Text metninin içerisine atıyoruz. Option butonlarının kliklenme olaylarına ise klasör durum indekse eşitliyoruz. Yani hangi bilginin içerisinde olduğumuzu öğreniyoruz. Böylelikle hangi option butonumuz seçili ise o veri üzerinde işlem yaptığımızı anlayabiliyoruz. Bu şekilde öncelikle veri hangisi text üzerinde isek bütün renklerini beyaza çeviriyor ve sadece seçili olanın rengini yeşil hale getiriyoruz. Bu da üzerinde bulunduğumuz text'i kolaylıkla fark etmemizi sağlıyor.
Aynı şekilde text'i fark edebilmemiz için text 1 got focus kısmını, prosedürünü kullanıyoruz. Burada da option birimizi seçili hale getirip üzerine seçtiğimiz text box'ın tüm karakterleri seçili hale gelmelidir. Bu programlarda kullanılan genel bir yöntemdir. Burada drive 1 change, yani sürücü listemizin değiştirilmesi durumunda yapılması gereken komutları işletiyoruz. Burada hata kontrolü için on error go to hata şeklinde bir terim kullandık. Bu da bize şu kolaylığı sağlamaktadır. Eğer disket sürücümüzde disket yok ise bir hata oluşacaktır ve bu hatayı biz burada kontrol etmezsek program kırılıp kapanacaktır. Runtime error verip kapanacaktır. Burada biz bu bilgiyi alabilmek için öncelikle prosedürde herhangi bir hata oluştuğunda hata etiketine gitmesini sağlıyoruz. Böylelikle biz disketi seçtiğimizde, disket sürücüyü seçtiğimizde eğer disket içerisinde yok ise hata numarası 68 gönderecektir. Ve hata numarasına göre biz mesaj box'ımızı hazırladık. Burada hata numarası error number olarak Visual Basic Windows bize sağlamaktadır. Hata numarasını alıyoruz ve bir alt satırına da sürücü okuma hatası olduğunu belirtiyoruz. Daha sonra tekrar drive 1.drive'a ilk bilgileri, yani daha önceki, bundan önceki bilgiyi tekrar aktarıyoruz ki oluşan hata diğer nesnelerimizi de etkilemesin. Dir 1 change daha sonrasında drive 1'in etkileşimiyle çalışan dir 1 change'de ise text 1'in içeriğini klasör durum, yani hangi textimizi seçeceğimizi, bunu option 1'de kullanıyorduk. İndeksi, index değişkenini klasör duruma atıyorduk. Klasör durum bilgisini burada bize 1 ila şurada 0 ila 3 arasında bir rakam bilgisi gelecektir. Bu da hangi text içerisinde olduğumuzu bize bildirecektir. O bildirilen textin içerisine bilgi olarak dir 1 path girecektir. Yani eğer ki biz Stock Pro 1 üzerinde tıklama yaptı isek, text 1 seçili ise burada girecek olan bilgi C2 nokta slash ve diğer klasör bilgileri bulunacaktır.
Burada kontrol ettiğimiz bir başka özellik, uzunluğumuzu text alanımızın uzunluğunu len ile alıyoruz ve eğer 3 karakterlik bir bilgi ise, yani sadece sürücü seçilmiş, herhangi bir dizin seçilmemiş ise yapacağımız işlemleri belirtiyoruz. Burada bize farklı olması durumunda text 1'in içeriğini yine text 1 artı slash olarak ekliyoruz. Bu da bize şu kolaylığı sağlamaktadır. Programda sadece sürücü seçildiğinde C2 nokta slash olarak veri gelir. Bu da dir1'in bize vermiş olduğu bir veridir. Ancak klasör seçildiğinde en sondaki slash ibaresini koymamaktadır. Biz de bunu kendimiz ekliyoruz burada. Buradan ekran görüntüsüne geçtiğimizde ise klasör ayarlarını tıkladığımızda seçmiş olduğumuz option değişkenleri ve textler üzerine tıklandığında o textlerin renkleri ve bilgileri aktarılmaktadır. Yine aynı şekilde bir sürücü seçtiğimizde hata kontrolünü kullanırken örneğin A'ya tıkladığımda herhangi bir disket olmadığı için bize hatayı vermektedir. Hata mesajı ve programımız kırılmadan tekrar çalışmasına devam etmektedir. Bu şekilde yapmış olduğumuz değişiklikleri ve üzerine çift tıklama olarak yaptığımız değişiklikler program içerisinde değişmektedir. Şu an database olan değişkeni örneğin resim olarak değiştirelim. Burada göreceğiz ki klasör değişmiş. Aynı şekilde programın diğer ayarları da yapılabilmektedir.